Evet.
Likör mü getirdin? Yardım edeyim.
Bu bir aile geleneğidir. Unuttuk gitti.
Şevket ne kadar severdi vişne likörünü.
Hadi o zaman. Onun için içelim. Gel bakalım.
Bakın kimler geliyor.
Aa,
Sürpriz! Bakın size kimi getirdik. Rüya bu gece bizde kalacak.
hoş geldin.
Işıkta kalacak değil mi Işık?
Evet.
Ah, gel.
Aa.
Biraz zamansız geldik ama.
Ne güzel yapmışsınız.
Siz yolda mı karşılaştınız?
Evet. Baktım önümden üç güzel kız gidiyor. Kim bunlar dedim.
Bir de baktın ki bizmişiz.
<laughs> Sana ne ikram edelim Rüya?
Ya.
Çayımız var, yeni yapılmış cevizli kekimiz var.
Dondurma.
İşte o yok, onu akıl edemedik.
Biz aşağı inip yeriz Rüya'yla. Ne dersin, gidelim mi?
Olur.
Hadi bakalım. Görüşürüz.
Güle güle.
Keşke Şevket de onları bu halde görebilseydi.
Şu kekten alabilir miyim biraz?
Ahmet biliyor musun? Bu ev eskiden dedeminmiş. Işık anlattı.
Biliyorum tabii. Bak. Şurası annenin odasıydı.
Sen annemi çok eskiden beri mi tanıyorsun?
Tabii. Onu tanıdığımda senden bile küçüktüm.
Sahi mi? Nasıl da anlatsana.
Bence adanın en güzel kızıydı. Ama sen onun pabucunu dama attın artık. Biliyor musun Rüya? Bence şu anda adanın en güzel kızı sensin. Annen dondurma yemeyi çok severdi.
Ben de severim.
İşte geldik.
Dondurma. Kaymaklı dondurma.
Kolay gelsin.
Buyurun.
Küçük hanıma bir sade dondurma.
Tabii.
Değil mi?
Evet.
Buyurun.
Güzel değil mi?
Güzel.
Afiyet olsun. Ben de çilekli alayım. Ee, bir top daha koyar mısın lütfen? İkimiz de dondurmayı çok seviyoruz da. Ne kadar?
İkisi yirmi kuruş abi.
Buyurun.
Sağ olun.
Kolay gelsin. İyi günler.
Gel bakalım. Nasıl güzel değil mi?
Dondurma. Kaymaklı dondurma.
Hızlı yeme ama.
Şunun güzelliğine bak.
Yatmamak için direndi ama sonunda uyudu kaldı.
Hı hı.
Hepimiz burada otururken odaya gitmek istemedi.
E sen de öyleydin.
Öyle mi?
Değil mi Selma? Az uğraştırmazdı bizi.
Ya Rüya da babasına benzemiş işte. Çocuklar yerine yatıralım mı? Burada rahatsız olmasın.
Tamam, ben yatırayım.
Durun ben alırım. Ne de olsa onu taşımaya alışkınım. Canım benim.
Seninle biraz meydana kadar yürüyüş yapalım mı?
Yapalım. İstersen sana bir de çay ısmarlayayım.
Tamam, harika olur. Selmacığım, biz biraz yürüyoruz.
Tabii tabii.
Aşağıdan istediğiniz bir şey var mı?
Sağ ol Mehmetciğim, yok.
Yardım edeyim mi?
Yok sağ ol.
Ee, bugün Yasemin'le konuştuk anne.
Evet.
Pedagog artık Rüya'ya gerçeği söylemenin zamanı geldi diyormuş.
Sahi mi? Ay çok heyecanlandım.
Rüya için önemli bir gün. Hepimiz için öyle.
Bakalım nasıl tepki verecek. Çok merak ediyorum.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.